Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Adam tipi görüyor musun?
Ya bu, bu ne oğlum? Hadi abi sen sen var ya. Anladın mı?
Ben öyle biri değilim, tamam.
Sen evet evet öylesin.
Hadi basıyorum.
Jewel of Life basmıyor Hakan abi çar. Bozuk mu acaba bu?
Amına koyayım, H P S C'de yok ki. İşte.
Dur başlayamadık ya abi.
Kendim attım.
Nasıl bileyim? Ya mikrofon açmam lazım be.
Warrior'a vur. Aldım on. Priest'e vur.
Game of Life.
Basmadı abi, gördün mü?
Contribution vardı ondan mı?
Yoktu. Bu adam demeye çekmiyor.
Warrior'a vur.
Döndüm Priest'e. Warrior Torlu değil.
Kendim attım.
Bu adam canı açılmıyor ki. Buraya gelebiliyor musun Malis atıp?
Malis attım lan.
Booster'ım var. Attım booster.
Kendim attım. Sana döndü.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Buraya atabilir. Geldi. Malis attım. on k basacağım sana.
Sorun yok, ölmeyeceğim.
Warrior'a vur. Geldi sana.
Aldı kürünü.
Kendim attım ben.
Döndüm Priest'e, Torlu. Yarayım onu. Torlu vurma, atma şey Priest'e.
Tamam. Warrior'a vur.
Tor Malis öldürdü lan.
Devam et Warrior'a. Priest'e vur.
Ama sekme ya orada.
Warrior'a vur. Geldi. Priest'e vur.
Nasıl bileyim?
Geldi geldi geldi. Malis. Le.
Niye bu kadar sekiyor lan skill?
Gel sana. Warrior vur. Malis'i devam et Warrior'a.
Ölebilir. Buraya mı var herhalde?
Press dön. Gel sana.
Abi kılıcım bayağı uzun yok ha.
Kendim attım. Sap attım. Kendim attım.
Tut sen tut.
Sana attım.
Torlu pres bir şey atma. Hala torlu.
Torlu canı inmesi lazım ama.
Delinmiyor abi adam. bin iki yüz yiyor benden. Bir K gözüküyor adamda.
Sana attım, Warrior'a vursana.
Geldi kürü. Malis atabilirsen.
Press var, press var. Kendim attım. Oğlum ne elim düştü lan? Gel sana. Warrior vur.
Geldi kürü.
Gel sana. Warrior devam et.
Baksana ben o şeyi bulana kadar.
Geldi. Press vur. Kalkansız atım. Adam dokuz trial set takıyor. Bu sefer yine bana girecek yani.
Evet daha çok olacak bu sefer bu arada.
Yaklaş vur.
Full yapıştım bu arada. Push talk'tan çıkarttım. Attı, atmadı kendine kür. Booster attım sana.
Kendim attım. Atmadım. Sana çevirecek. Geldi geldi geldi. Warrior vur.
Torlayla varıyor.
Press vur. Kendim attım. Sana da atabilir. Kendim attım, sana süper gelebilir.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dikkat et. Geldi geldi. Saplı.
Malisliyim ben.
Kılıç yok muydu amına? Şey kılıç mı vardı?
Evet evet. <clears throat> Bir skill yedim sildim de.
Warrior vur.
Warrior Tor'da bir ölebilir ya bu arada.
Press vur. Adam sürekli Torona kür atıyor ya. Çok elim düştü. Dikkat. Kendim attım.
Sorun yok.
Saplı.
Sablayayım.
Kendim attım. Sana çevirebilir. Geldi.
Booster'ım var, sıkıntı yok. Bastım booster'ı, bir baskı alalım ya.
Ha, kesemezler şu an ya. Tamam. Devam et Press'e.
Döneyim mi öyle?
Warrior hazır. Vur. Press'e vur.
Adam Priest almadı ki kendine D B torna.
D B öldü. Buraya geldim, ölebilir şu an. Warrior'a vur. Elim düştü ya. Warrior devam etsene. Çıkma çıkma, geldik.
Malise
Atamayacağım şu an. Var, şeye devam et, Press'e vur.
Priest torlu bir şey atma. Ağız takayım mı buna vururken, ne diyorsun? Açamıyorum yani canını hiç. Aha.
Geldim.
Ha siktir ya.
Ölmüyor ki amına koyayım, bu ne ya?
Adam ölmüyor ki, kaç defa düşüreceğiz daha adamı. Abi şu an çok iyi oynuyoruz da.
Tora attım.
Gel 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 gel. Masif attı.
Ben öleceğim ama.
Priest hala torla. Yok değil. Şu an değil.
Aa, şu torlar atmaması lazım yoksa çok sıkıntıya gireceğiz. Kendim atacağım.
Nasıl bileyim.
Tor attım, gelecek. Atamadım amına koyayım. Kendim attım ben. Geldi sana.
Abi adam bir tane D B atamadı bak.
Amına koyayım, ben de el takibi yapıyorum salak gibi ya. Geldi. Kendim attım ben. Geldi. Çok elim düşüyor ya. Kendim attım.
Tut tut sen, ben torluyum zaten, sıkıntı yok. Abi adamı ben veme çıtamıyorum ki amına soktuğumun yerinde.
Warrior kirasacak, devam et.
<laughs>
Aga el, ya bu nasıl keseceğiz oğlum bunu?
S C bitiyor. Biz bu adamları nasıl keseceğiz amına koyayım ya. S C bitti, dur ya abi.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.